Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda altıncı sınıf kesirleri sıralama ve karşılaştırma konusunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kesirlerde e, sıralamada ve karşılaştırmada belli başlı kurallar var arkadaşlar. Bu kurallara değinmeden önce e, bizim her zaman işimize yarayacak olan yarıma yakınlık, bir kesirin yarıma ve bütün olan yakınlığını e, inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü her zaman kesirleri karşılaştırırken payını veya paydasını eşitleyemeyiz arkadaşlar. Bundan ötürü yarıma ve bütün olan yakınlıklarını kesirlerin bir incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen başlığı atalım. Kesirlerin yarıma ve bütüne yakınlık ve uzaklığı, yakınlığı diyelim. Şimdi arkadaşlar bizim iki tane bir kesrimiz olsun. Ne olsun bunlar? Aynı parça olsun ama. bir bölü dört ile üç bölü sekiz olsun arkadaşlar. Şimdi bunları aynı iki tane parça olsun. O iki tane odun olsun. Aynı mesafede. Şunları bir ikiye ayıralım buradan. Daha sonrasında e, üsttekini dörde ayırayım. dörde ayırdık üstteki parçayı. Alttaki parçayı da önce dörde sonra bir sekize ayıralım. Tam şuralardan. Üsttekiyle denk gelecek şekilde sekiz parçayı ayırdık arkadaşlar. Şimdi burada iki kesrimiz de yarım olan uzaklıklarını ve yakınlığına göre karşılaştıracağız arkadaşlar. Şuradan başka bir renk alalım. İlk kesrimiz bir bölü dört. dört parçaya ayrılmış bir parçası bizim. Aldık. Daha sonrasında diğer kesrimiz de sekiz parçaya ayrılmış, üç parçasını almışız. Diğer parçamızın. üç. Bakın arkadaşlar bu e, parçamız bir bölü dört. Bu parçamız da üç bölü sekiz. Bakın burada bizim e, şu çizgimiz parçamızın yarısı arkadaşlar. Her iki parçayı da e, eşit bir şekilde ayırdık. Bizim burada üç bölü sekiz kesrimiz yarısına daha yakın. Bakın gördüğünüz gibi. bir bölü dört kesri burada. üç bölü sekiz kesri de burada arkadaşlar. Yani yarıma daha yakın. Yani üç bölü sekiz kesrimiz bir bölü dört kesrinden büyüktür arkadaşlar.
Ya da şöyle de yapabiliriz. üç bölü sekizin yarısı, böyle bir parçayı sekize ayırdığımızda yarısı ne oluyor? dört oluyor arkadaşlar. üç bölü sekizin yarısına uzaklığı bir bölü sekiz kadardır. bir bölü dördün yarısına uzaklığı da bir bölü dört kadardır. Çünkü dört parçaya böldüğümüz bir şeyin yarısı, yarısını elde etmek için iki parçasını alırız. Bizim yarısı olması için yukarısının iki olması lazım. E bu parçanın yarısına olan uzaklığı bir bölü dört kadar. Burada e, yarısı, yarılarına olan uzaklıklarını şöyle anlarız. bir bölü sekiz mi daha büyük, bir bölü dört mü daha büyük? Burada bizim bir bölü dördümüz daha büyük olduğu için bir bölü dört kesri yarısına daha uzaktır. üç bölü sekiz kesri yarı, yarısına ulaşmak için yarısına daha yakındır arkadaşlar. Çünkü bir bölü sekiz küçüktür bir bölü dörde göre. O yüzden üç bölü sekiz yarısına daha yakındır. Geçelim diğer sayfamıza. Bir örnek daha yapalım. Şimdi bizim burada on yedi bölü on sekiz kesrimiz olsun. Ee, bir de altı bölü yedi kesrimiz olsun. Bakın arkadaşlar, bunları öyle yakın paydalarda veya paylarda eşitleyemeyiz arkadaşlar. Genişletip veya sadeleştirip bunların pay veya paydalarını eşitleyemeyiz. Şunu düzgün yazayım yediyi. O yüzden bunları yarım, yarıma veya bütüne olan yakınlıklarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada on yedi bölü on sekiz yarısını geçmiş. altı bölü yedi de yarısını geçmiş. İkisinin de bütüne ulaşmak için bir adımları var. on yedi bölü on sekizin bütüne ulaşmak için bir bölü on sekiz kadarına ihtiyacı var. altı bölü yedinin de bir bütün oluşturması için bir bölü yedi kadar bir parçaya ihtiyacı var. Burada bu iki parçanın bütünlüğüne olan uzaklığını şöyle anlarız. Tabi burada bir bölü sekizin daha küçük olduğunu biliyoruz. O yüzden on yedi bölü on sekiz bütüne daha yakın olduğu için on yedi bölü on sekiz büyük deriz burada. Ama bu işi şöyle de anlatalım. Model üzerinde de anlatalım ki akılda kalıcı olsun. Şöyle yapalım. on sekiz parçaya ayıralım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi parçaya ayırdık arkadaşlar. Şurada şunları silelim.
Burada on sekiz parçamız var arkadaşlar bizim. Tekrardan bir sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz parça. Aynı boyutta bir tane daha parça çizelim. Ve bu da e, yedi parça ayıralım bunda. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ilkinden, ilk parçamızdan on yedi adet alacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Diğer parçamızdan da altı adet alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı adet aldık. Bakın arkadaşlar, bütüne hangi parça daha yakın? on yedi bölü on sekiz olanın önünde şu kadarcık bir parça kaldı. Azıcık. Ama altı bölü yedi kesrinin bütüne ne kadar uzaklığı var arkadaşlar? Bakın. Daha büyük. Daha fazla yolu var. O yüzden burada on yedi bölü on sekiz kesri büyüktür altı bölü yedi kesrinden deriz arkadaşlar. Bunu şekil üzerinde de göstermiş olduk. Şimdi e, bu tanımlamayı da verdiğimize göre diğer tanımlamalarımızı verelim. Bu yakınlık uzaklığı anlattığımıza göre yarıma bütüne. Bunu neden anlattık? Tekrardan açıklayayım. Her zaman pay ve paydaları eşitleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden her, her zaman karşımıza çıkacak yani. Mesela e, tanımlamaları geçmeden önce şu örneği de vereyim mesela. iki bin on dokuz bölü iki bin yirmi olsun. Bölü on bölü on altı kesri olsun. Daha sonrasında on dokuz bölü on yedi kesri olsun bir tane de. Bir tane de beş bölü on iki kesri olsun arkadaşlar. Bakın bizim bunların pay veya paydalarını eşitleme gibi bir şansımız var mı? Yok. O zaman bunları ne yapacağız? Yarıma bütüne olan uzaklıklarını yazacağız arkadaşlar altına. Bakın burada iki bin on dokuz bölü iki bin yirmi. Bir bütün olmamış. Bir bütün olmak için, bir bütüne ulaşmalar için bir parça kalmış. O yüzden bütüne yakın diyeceğiz. Yakın. on bölü on altıya bakıyoruz. Ee, on altının yarısı kaçtır? sekiz. sekiz bölü on altıya geçmiş. Yarıyı geçmiş. Yarıdan fazla diyeceğiz o zaman buna da. Yarıdan fazla.
on dokuz bölü on yedi bir bütünden fazla arkadaşlar. Bir bütünü iki parça geçmiş. O, o zaman şey diyoruz, bütünden fazla. Bütünden fazla. beş bölü on iki ise daha yarıya ulaşmamış. Yarıdan az diyeceğiz o zaman. Yarıdan az. O zaman biz bu sayıları böyle karşılaştırabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki karşılaştırabiliriz. En büyükleri hangisi? Bütünden fazla olan on dokuz bölü on yedi sayısı arkadaşlar. on dokuz bölü on yedi büyüktür. Daha sonrasında ne var? Burada yarıdan fazla var, yarıdan az var ve bütüne yakın var. O yüzden bütüne yakın olan, bütüne yakın olan daha sonraki büyüktür. iki bin on dokuz bölü iki bin yirmi. iki bin on dokuz bölü iki bin yirmi yazdık. O da büyüktür. Yarıdan fazla olan, yani on bölü on altı. En küçük ise yarıdan az olan beş bölü on ikidir arkadaşlar. Bakın burada pay veya payda eşitleyerek bir sonuca varmadık. Yarıma ve bütüne olan uzaklığı anlattık burada arkadaşlar. Burada işimize daha çok yaradı bu. Tabi pay veya paydanın da işimize yaradığı yerler de oluyor. Ama her zaman onları kullanarak yapamayız. Kendimizce de bir şeyler geliştirmeliyiz. Veya böyle yarıma ve bütüne olan uzaklığı ve yakınlığı ölçerek yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi kesirlerin paydaları eşitse arkadaşlar, eşitse payı büyük olan olan kesir daha büyüktür. Nasıl yani? Mesela sekiz bölü yedi kesrimiz var. Bir de beş bölü sekiz kesrimiz var arkadaşlar. Burada hangisi daha büyük? Paydalarımız eşitse payları inceleyeceğiz. Burada yedi sayısı beşten büyük. O yüzden yedi bölü sekiz büyüktür beş bölü sekiz deriz. Ya da şekil çizerek anlatacak olursak bunun doğruluğunu, bu kuralın doğruluğunu. Hemen iki, iki tane aynı büyüklükte. Önce yarıya, sonra çeyreğe bölelim. Daha sonrasında sekize bölmüş olacağız. Şimdi sekiz parçadan yedi parça alırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de beş parça alırsak dört, beş. beş parça aldık. Bakın yedi parça bütüne daha yakın arkadaşlar. beş parçanın da daha bütüne bütün olabilmesi için üç parçaya ihtiyacı var. O yüzden yedi bölü sekiz büyüktür beş bölü sekiz deriz arkadaşlar. Buradaki kuralı da unutmayalım. Paydaları eşitse payı büyük olan kesir daha büyüktür.
Geçtik diğer sayfaya. Burada kesirlerde arkadaşlar, kesirlerde payları payları paydaları yazıyordum pardon. Payları eşit olan kesirlerde kesirlerde paydası küçük olan olan kesir daha büyüktür arkadaşlar. Daha büyüktür. Yani üç bölü yedi kesrimiz mi daha büyüktür yoksa üç bölü on kesrimiz mi arkadaşlar? Bunu nasıl yapacağız? Hemen iki tane aynı büyüklükteki parçayı yedi ve on parçaya bölüp üç parçasını alacağız. Bakalım hangisi daha büyük göreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ilkinden ikisinden de üç parça alacağız. bir, iki, üç, bir, iki ve üç parça aldık. Bakın arkadaşlar burada üç bölü yedi bu kesirimiz üç bölü yedi, bu kesirimiz de üç bölü on. Burada üç bölü yedilik kesirimizin çok az bir fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar burada. Burada o yüzden üç bölü yedi kesrimiz üç bölü on kesrimizden daha büyüktür arkadaşlar. Burada şekli daha düzgün çizseydim aradaki fark daha bariz ortaya çıkacaktı. Ben e, el yordamıyla çizdiğim için o yüzden biraz aradaki fark az kaldı. Ama şunu şöyle tarif edebiliriz. İki tane aynı büyüklükte pasta var. E, pastayı yedi parçaya mı bölersek daha büyük parçalar elde ederiz? Yoksa on parçaya böler, bölersek mi parçalar daha büyük olur? yedi parçaya bölersek parçalarımız daha büyük olur arkadaşlar. Ve biz iki pastadan da eşit e, sayıda parça alacağız. O yüzden üç bölü yedilik kesrimizin pasta, pastadaki dilim, dilimlerin boyutu daha büyük olur. O yüzden üç bölü yedi büyüktür üç bölü on diyerek de bunları aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Geçelim diğer sayfaya. Başka kesirlerde pay paydalarının e, göre sıralaması var. Bir de birkaç örnek yapalım arkadaşlar. Ne olsun? Paydalarını eşitleyebileceğimiz.
iki bölü üç, beş bölü dört ve iki bölü altı kesirlerini sıralayalım. Sıralayalım. Bunları nasıl sıralarız arkadaşlar? E, paydalarını eşitleriz. Paydaları en küçük hangi sayıda eşitleniyor? on ikide. Bunu dört ile, bunu üç ile, bunu da iki ile genişletiriz. Ne geldi karşımıza? sekiz bölü on iki, on beş bölü on iki, dört bölü on iki geldi arkadaşlar. Burada en büyük kesrimiz beş bölü dört. Şuraya yazmayalım da. beş bölü dört büyüktür iki bölü üç. O da büyüktür iki bölü altı olarak karşımıza geldi arkadaşlar paydalarını eşitlediğimizde. Bir de paylarını eşitleyelim bakalım. iki bölü beş, üç bölü yedi, bir de dört bölü dokuz olsun arkadaşlar. Bunların bakın paydalarını eşitlememiz zor. O yüzden paylarını eşitleyelim. Bunların payları en erken, en küçük on iki sayısında eşitlenir. on iki ile eşitleyelim. Bunu altı ile çarparız. Bunu dört ile, bunu da üç ile çarparız. Karşımıza hangi sayılar geldi? on iki bölü otuz, on iki bölü otuz. Burada on iki bölü yirmi sekiz. Burada ise on iki bölü yirmi yedi geldi. Payları eşit olduğunda ne yapıyorduk? Paydası küçük olan daha büyüktü. Burada en büyük sayımız hangisi? En büyük sayımız hangisi? Ne yapıyorduk? Paydası küçük olan sayı daha büyüktü. Burada paydası küçük olan sayı hangisi? dört bölü dokuz. dört bölü dokuz büyüktür. üç bölü yedi büyüktür. iki bölü beş arkadaşlar. Karşımıza bunlar geldi. Pay ve paydalarını eşitlediğimizde bunlar geliyor. En sonunda başlığa yaz, yazmayı unutmuşum. Kesirleri sayı doğrusuna gösterme. Doğru doğrusunda gösterme. Şimdi bizim iki bölü üç kesirimiz olsun. Bir tam üç bölü dört kesrimiz olsun. Bir de ne olsun arkadaşlar? on bölü üç kesrimiz olsun. Ya da şey olsun, on bölü dört kesrimiz olsun. Bunları bir sayı doğrusu çizip gösterelim. Burası sıfır.
Burası bir. Burası iki. Burası da üç arkadaşlar. Hemen farklı bir kalem alalım. Şimdi iki bölü üç daha bütüne ulaşmamış arkadaşlar. Yani sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arasında ne diyor bu kesir? üç parçaya böl. bir, iki, üç. üç parçaya böl. iki tanesini al. Yani bir, iki. Bizim iki bölü üç kesrimiz burada arkadaşlar. iki bölü üç. bir tam üç bölü dört kesri ne diyor? Ee, bir bütünden fazla ama iki bütün etmemiş. Yani bir ile iki arasında. Bu sayımız sıfır ile bir arasında. Bu sayımız bir ile iki arasında. Bu aralıkları da yazarsak sayılarımızın hangi aralıkta olduğunu rahatça anlarız. bir tam üç bölü dört kesrimiz bir ve iki arasında. bir ve iki arasını dört eşit parçaya böl diyor. bir, iki, üç ve üç parçasını al. üç parça ilerle diyor. bir, iki, üç. Yani bizim bir tam üç bölü dört kesrimiz bir ve iki arasındaymış. bir ve iki arasını dört eşit parçaya böldük ve üç parça ilerledik ileriye. İleriye doğru üç bölüm. on bölü dört kesrimizi tam sayılı kesre çevirelim. on bölü dört. Onun içinde dört iki defa var. Elde iki kaldı. Yani buna da iki tam iki bölü dört diyebiliriz arkadaşlar. on bölü dört sayımız da iki ve üç arasında arkadaşlar. ikiyi geçiyor ama üç olmuyor. iki ve üç arasını dört eşit parçaya böl. iki basamak ilerle diyor. Hemen ayıralım. bir, iki, üç, dört. iki basamak ilerleyelim. bir, iki. Bizim on bölü dört sayımız da sayı doğrusunda buradaymış arkadaşlar. iki ve üç arasındaymış. Evet arkadaşlar, kesirleri sayı doğrusunda göstermek bu kadar. Kesirleri sıralama konularını da işledik. E, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Aklınıza takılanlar olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.